İzleyen herkese iyi bayramlar diliyorum. Bayramın birinci günü. Köyümüzde bayramlaşmaları yaptık. Ziyaretlerimizi yaptık. Şimdi böyle köyden aşağıya yürüye yürüye, böyle mümkün olduğunca patika yollardan aşağı doğru iniyorum. Şöyle fındıklığın içerisine bakar mısınız ya? Etraf tarla, lahanalar sapsarı çiçeklerini açmış. Yerde mart çiçekleri. Kimisi menekşe diyor. Kimisi papatya diyor ama benim bildiğim bunlara mart çiçeği falan deniliyor. Rengarenk, çok güzel. Mis gibi kokuyor. Şuraya baksanıza ya. Müthiş güzel bir hava var. Şu an duyduğum tek şey kuş sesleri, su sesi. Bir de yerden yürürken çıkan hışırtı. Başka bir şey yok ama havayı soluduğumuzda mis gibi oksijen, çiçek kokusu. Her şeyi hissediyorsun. Baharın gelmesi genelde ağaçlar bakımından fındıklara ilk başta yansıyor. Böyle kuvvetli 2-3 gün güneş vurdu muydu fındıklardan yapraklar fışkırıyor. Şuradaki çiçekleri yakından göstereceğim size ya. Şu güzelliklere bakar mısınız ya? Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Şuraya bakın. Bakın bunlar bembeyaz, içleri sarı. Sonuçta aynı toprak, aynı çamur ama yan tarafına bakın. Yani bunun tesadüf olma ihtimali var mı ya? Rabbim öyle bir süslemiş ki. Şuradaki güzelliklere bakın şöyle. Hemen aşağıda köyümüzün en büyük deresi. Şu an yaylalarda yoğun şekilde kar eridiği için derede çok güzel akıyor. Çökmüş durumda. Hemen şu alttaki yol bizim mahallemize giden patika yoldu. Araba yolu olmadığı dönemlerde burası ana yol olarak kullanılıyordu. Şimdi o yola doğru iniyoruz.
<laughs> Şuradan yukarı bakar mısınız ya? Şu güzelliğe bakın ya. Çiçek bahçesi. Hele şuraya bakın. Evet, birazcık bilerek sustum. Doğal sesleri duyun diye. Kuşlar zaten çok güzel konuşuyor. Bakın şurada mart çiçeklerinin çok daha farklı renkli olanlarını gördüm. Bunları ben bu sene ilk defa görüyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Şu tatlılığa bakar mısınız ya? Hey maşallah. Böyle yan tarafına gelelim. Bakın kendi içinde de farklı renkleri var. Çok çok güzeller ve yukarıya doğru burası dolu. Maşallah. Patika yol buradan aşağı gidiyordu. Aynı patika yolun üzerinden bu yol yapıldı. Bakın yine burası da. Şöyle yaklaşalım yine.
Bakın burada hepsi karışık yaratılmış maşallah. Üste gidelim. Nasıl da güzeller. Orası benim anneannemin eviydi. Bakın şurası yıkıldı gitti hepsi. Sadece şurada bir tane ahşaptan oda kaldı ayakta. Karayemişler yeni. Bunlarda da çok güzel çiçek var. Bunlar inşallah donmayacak. Rabbimiz bize ikram edecek diye umuyoruz. Hak edersek. Şuradan yukarı ormana baksanıza. Hem yürüyorum hem de böyle mis gibi fındıklardan yiyorum. Bakın şunlara bakın ya. Bunların renkleri de biraz daha farklı. Yukarıya doğru bayağı var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hayırlı bayramlar.
Sağ olasın. Köpekle mi bayramlaşıyorsun?
Evet.
Bulut. Bayram mübarek olsun. Bulut. Koymuş şu havalara ya. O bekliyor bir kere Hıdır'ın bir zamana gelsem de. Kalsam oradan öteye.
Biri de arasa beni.
He? Bunları kimse aramaz ki ya.
Hayırlı bayramlar.
Sağ olun. Yürüme gidiyorum bakalım nereye kadar yürürüm.
Abi niye yaptın ben? Ha? Niye yaptın ben?
Bir afkurtsana onu.
Yok.
Aldın tüfek al çık bak.
He?
Eline böyle tüfek.
Öyle herkes afkurtur onu. İkna ederek afkurt onu hadi.
Geçersem abi arkasından afkurum abi solun gerisini. <laughs> Beşir gelsin bak Beşir. Ne yapar?
Ha. <laughs> Burada devlet su işleri bir ırmak vardı, ıslah çalışması yapıyor. Büyük sellerde mahalleye su basıyordu. Bayağı bir çalışma var burada.
Karayemişlerde az çiçek var bu sene. Buradan bayağı karayemiş yiyorduk. Tarlanın güzelliğine baksanıza. Sararmış. Bir kısmı lahana, bir kısmı şalam deriz ona. Lahanaya benzeyen bir bitki. Turp gibi. Kökü yeniyor. Şunlara baksanıza ya, ne kadar güzeldir. Şuraya özel çekelim.